Sürpriz.
Timur ne yapıyorsun?
Hiç. Sevgilime kendimi affettirmeye çalışıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ya saçma bir gören olacak şimdi.
Ya kimsenin görmeyeceği bir yere girelim o zaman. Ha? Bak şöyle yapıyorsun ya. Şurandaki gamze ne o? Bir yakından bakabilir miyim?
Timur bak Allah aşkına şirinlik yaparak bana olmaz.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. O zaman kendimi anlatmama izin ver, tamam mı? Akşam yemek yiyelim.
Olmaz.
Saat sekiz iyi mi?
Değil.
Sekizi beş geçe.
Değil.
Sekizi yedi geçe. Bence sekiz sekiz sonsuzluk hani oradan. Sekiz on. Sekiz on iki. Sekiz on dört. Sekiz on... Sekiz yirmiye de varım. Sekiz buçukta sendeyim. Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk ya. Şey ben özel bir çiçek arıyorum da.
Hangi çiçeği arıyorsunuz? Yardımcı olayım.
Hmm. Bu çiçek olsun.
Tamam efendim.
Biliyorum geciktim ama sebeplerim var.
Senin her zaman bir sebebin vardır zaten Timur.
Girebilir miyim içeri? Bir şey hazırlamamışsın.
Çerezler var işte orada. Yetmez mi? Hı? İster misin?
Ha olur. Evet. İçebilir miyim?
Evet Timurcuğum, seni dinliyorum. Sabahtan beri ısrarla konuşmamız lazım diyorsun ya. Neymiş o? Buyur bakalım.
Böyle ayaküstü mü konuşalım yani?
Evet. Olmaz mı? Dinliyorum.
Tamam özür dilerim Rengin. Yani özür dilerim. Sabahki düşüncesizliğim için de ve bu zamana kadar yaşattıklarım için de özür dilerim. Tamam.
Peki daha ne kadar buna katlanırım sanıyorsun? Yani sabrım sınanmıyor mu zannediyorsun? Evet Timur, seni dinliyorum. Nedir yeni hayat planı? Bahar da iyileşti, kendine geldi, taburcu oldu. Kötü günler geride kaldı.
Evet, evet yani Bahar iyileşti, iyileşti de çocuklar çok sarsıldı Rengin.
Doğru.
Bak, bana biraz zaman verirsen ben bu evliliği bitireceğim.
Ne zamanı ya? Sana yok zaman mama. Ya Timur, bahanelerinin biri bitiyor, diğeri başlıyor. Yok Uras'ın TUS'u, yok Umay'ın sınavları. Bitmiyor ki bunlar.
Rengin, iyi bir baba olamadığımı en iyi sen biliyorsun, yapma.
Bana bak. Sakın beni Bahar'la karıştırma, tamam mı? Ben öyle elinin altında durmam, uçar giderim. Söyleyeceklerim bittiyse ben erken yatacağım bugün. Yarın hastanede görüşürüz, tamam mı? Evli evine, köylü köyüne.
Rengin, Rengin.
Timur, bırak şu elimi.
Bırakmam. Bırakmam, bir kez bıraktım bir daha bırakmam. Lütfen oturur musun? Lütfen.
Koşa koşa Bahar'a gitmeyeceksin yani, öyle mi? Hı? Tamam. O zaman bana bunu ispatla. Ne zaman boşanacaksın? Ya üç ayda, beş günde, iki saatte ama bana bir şey söyle artık Timur.
Ya ben şu an şu an bir şey söyleyemem Rengin. Ben de boğuluyorum o evin içinde. Şu an, şu an, şu an yapamam. Yapamam.
Timur, üç yıl oldu ya. Biz barışalı koskoca üç yıl oldu. Ama senin üç yıldır bu bahanelerin bitmedi. Tamam. Beni aldattın Bahar'la bir kere. Biz mahvolduk güya.
Aldatmadım.
Ama bana bu cehennemi yaşatmaya hakkın var mı? Ya sen benim canımın nasıl yandığını görmüyor musun?
Aşkım bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Şimdi biz bebeğimizin cinsiyetini öğrenmemeye karar verdik ya.
Hı hı.
Hata mı yaptık sence?
Yok ya.
Ne bileyim hani turuncu da çok tatlı bir renk ama böyle kız olsa...
Doğruymuş. Aldatmışsın beni gerçekten. Baba mı oluyorsun şimdi de? Ha? Ayrılmamıştık. Gittin, koşa koşa evlendin mi?
Ayrılmıştık Rengin.
Ayrılmamıştık Timur. Kavga etmiştik sadece. Ama sen ayrılmak istiyor musun demek ki? Hani aşıktın bana? Hani başkaydık biz? Ne değişti? Altay görmeyince unuttun mu her şeyi? Ha? Allah kahretsin seni. Allah kahretsin seni. Allah kahretsin seni. Tamam bırak beni, bırak beni. Allah seni kahretsin. Nefret ediyorum senden. Allah belanı versin seni. Allah seni belanı versin. Bırak.
Sen benim canımın nasıl yandığını biliyor musun evin içinde? Ben mutlu muyum sanıyorsun evde? Sen çekip gittin. Tamam ben... Ben, ben, ben bir hata yaptım ya. Ben bir hata yaptım. Ben o gece...
Ben o gece Bahar'la bir hata yaptım ve bu hata bizim hayatımıza mal oldu. Ama bak, sana söz veriyorum, şu zamana kadar sana yaşattığım her şeyi telafi edeceğim. Söz veriyorum. Seni çok seviyorum Rengin. Ben sensiz yapamam bir kere. Ne olur beni bırakma, yalvarırım beni bırakma. Yalvarırım, sensiz yapamam ben Rengin. Ne olur. Seni çok seviyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.